Arkadaşlar, yıldızlar en az bir doğu bir batı dili öğrenir sloganıyla Yıldızlar için Şairane Farsça derslerimize hoş geldiniz. Tabii bu Farsça yolculuğunda bize yardımcı olan Muhammed hocamız, Muhammed Ekrami hocamız yanımızda. Tahran'dan İstanbul'da arkadaşlar bu teknolojinin nimetlerinden faydalanarak birlikte sizler için, yıldızlar için, ümmet için, millet için <laughs> arkadaşlar nedir? Farsça derslerine devam ediyoruz. Evet. Üstadım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Herkese selamlar, saygılar.
Evet. Üstadım o zaman metni ekrana veriyorum ve başlıyoruz. Evet, malum arkadaşlar 11'e geliyor. Tahran'da saatimiz. Arkadan saati de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Yani Muhammed hocamız yarın işe gidecek. Bugün çalıştı ama nedir? Yıldızlara yine her gün yaklaşık 1,5 saatini ayırıyor. Yani bazı haftanın 5 günü falan yapıyoruz. Bunu inşallah nedir? Mart'ın 15'ine kadar 72 civarında video yüklemeyi düşünüyoruz. YouTube'a yıldızlar da kendini geliştirsin diye. Ama arkadaşlar bak bu videoları seyrediyorsunuz. Yani inşallah kanala abone oluyorsunuzdur. Yani kanala abone olmuyorsanız arkadaşlar sorun değil. Yani böyle çıkıp biz 10 kere abone olun falan diyecek insan değiliz. Madem olmuyorsunuz en azından Muhammed Hocam'la bana ismen dua gönderin arkadaşlar. Yani isterseniz hem <laughs> abone olup hem duada gönderebilirsiniz. Ama arkadaşlar illa birini yapacaksanız biz duadan yana tercih kullanıyoruz. Evet. Hocam geldi mi ekrana metnimiz size?
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi önce nasıl başlıyorduk? Muhammed hocamız bu güzel metinleri Handen isimli kitaptan arkadaşlar. Yani bu kitabı yazan, yayınlayan güzel insanlara da arkadaşlar teşekkür etmek lazım. Vallahi telifle ilgili bir hak olur mu olmaz mı bilemiyorum ki ya. Bu yazarı kimdi? Bir ara bu Handen kitabının yazarını da ben yani bir teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah telifle ilgili bize. Tabii biz tutup satmıyoruz, şey yapmıyoruz ama arkadaşlar yani bir maddi getirisi, YouTube'dan da maddi getirisi falan ne kadar olur? Onları falan da hesap ettiğimiz yok. Biz bir kültür hizmeti olarak yapıyoruz bunu ama o güzel, o güzel insandan da Allah razı olsun diyoruz. Çok güzel bir kitap yazmış. Hem orta hem de ileri seviyenin metinleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, sözü uzatmadan hemen Muhammed hocamızın metni seslendirmesiyle başlıyoruz. Şairane Farsça başlıyor.
راه‌های زیادی برای پر کردن وقت وجود دارد. یکی از آن‌ها مسافرت است. سفر یکی از بخش‌های مهم زندگی انسان است. تقریبا همه مردم مسافرت را دوست دارند. بعضی از مردم برای دیدن خانواده و آشنایان و دوستانشان سفر می‌کنند. بعضی‌ها برای پیدا کردن کار بهتر و درآمد بیشتر مسافرت می‌کنند. عده‌ای هم برای تحصیل و بعضی برای گردش و استراحت سفر می‌کنند. برای کسانی که از کارهای تکراری هر روز خسته می‌شوند، مسافرت مثل غذای روح است. سفر کردن انسان را با تجربه می‌کند. انسان‌ها با مسافرت با مردم جدید و با فرهنگ‌های مختلف آشنا می‌شوند. مثلا با مسافرت به شهرها و کشورهای دیگر، با غذاها و لباس‌ها، زبان‌ها و لهجه‌های شهرها و کشورهای مختلف آشنا می‌شویم. می‌فهمیم مردم در جاهای مختلف چگونه زندگی و کار می‌کنند و آب و هوای شهرها و کشورهای دیگر چگونه است. فایده‌های سفر خیلی زیاد است. نویسنده‌ها و شاعران برای به دست آوردن تجربه‌های جدید سفر می‌کنند. مثلا داستان‌های زیبای گلستان سعدی نتیجه تجربه‌های سفرهای این شاعر بزرگ به جاهای مختلف است.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir metinmiş. Geçen çok sevdiğim bir kardeşim var. Güzel insandır, tanışırız da. Yusuf Özkan Özburun. O da seyahatle ilgili bir paylaşım yapmıştı. Ben de oradan not almıştım arkadaşlar. Kur'an'da da seyahat edin emri olduğunu biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Burada da çok güzel sözler vardı. Onlardan birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Turistler nereye gittiklerini, gezginler nereye gideceklerini bilemezler. Paul Theroux mudur nedir arkadaşlar? Yani bunların tabii okunuşlarını tam bilemeyebilirim. Yine seyahat insan alçak gönüllü yapar. Size dünyada ne kadar küçük bir yer işgal ettiğinizi görmenizi sağlar. Tabii dil doğru olmamış da sizin dünyada seyahat insanı alçak gönüllü yapar. Size dünyada ne kadar küçük bir yer işgal ettiğinizi gösterir. Ya da sizin. Yine Peygamberimiz seyahat et, sıhhat bul demiş arkadaşlar. Çok güzel sözler var. Hiçbir şey zekayı seyahat etmek kadar geliştiremez demiş Emile Zola. Üstad.
Evet.
Seyahat için yaptığın yatırım kendin için yaptığın en iyi yatırımdır demiş. Ve son olarak bir cümle daha okuyorum. Çok güzel cümleler arkadaşlar. Siz de motive etsin. Uzaklara gittikten sonra tamamen değişmiş biri olarak dönmek gerçek bir mucize demiş. Yine başka bir yazarda. Arkadaşlar inanın ben de tabii 5 yıl Gürcistan'da yaşadım. Farklı ülkelere seyahat ettim. İnanın farklı diyarları gezdiğim zaman şiirlerimin birçoğunu yollarda yazmışımdır. İşte Yunanistan, Bulgaristan, Filistin, Azerbaycan, İran gibi arkadaşlar birçok ülkeye gittim. Önümüzdeki ayda belki yine tekrar Gürcistan'a gideceğim. Dönüşte de bir Karadağ'a gitme durumum var. Evet, hemen başlıyorum üstadım. Rahayı ziyadi berayı por kerdeni vakt vücut daret. Arkadaşlar por kerdeni vakt. Por kerdeni vakt. Zamanı doldurmak için çok yol vardır. Vücut taştan vardır arkadaşlar. Bulunmak, bulunur. Rah yol, rahayı ziyadi çok yollar vardır diyor ama bizde tabii birçok yol vardır, çok yol vardır diyoruz buna.
Evet, birçok yol vardır desek belki çok yol vardır, birçok yol vardır desek de aşağı yukarı aynı anlam veriyor. Bence burada ziyadiye birçok yol vardır. Vakti doldurmak için, vakit geçirmek için diyelim daha doğrusu. Yeki ez, anha, onlardan biri misafiret est, yolculuktur arkadaşlar, seyahattir. Evet. Şimdi hocam şuradan bir şeye bakıyorum. Evet arkadaşlar. Yani telaffuzu tabii diksiyon eğitimleri de veren birisi olduğum için normalde Arapçasında seyahat diye uzun da ama biz seyahat diye kısa telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Evet, seyahat. Seyahat. Ne diyor? Onlardan biri de yolculuktur, seyahattir. Sefer yeki ez behşhayı mühim zendegi insan est. İnsan hayatının arkadaşlar burada insan hayatının önemli bölümlerinden biridir yolculuk. Doğru mu üstadım?
Tam doğru.
Evet. Peki burada yalnız mühimden sonra terkip var mı yok mu üstad? Onu sorayım dedim.
Mühimden sonra
Yani bir terkip mühim mi zendegi insani mi diyeceğiz?
evet. O hepsi birbirine bağlanmış. Yeki az بخش‌های مهم زندگی انسان.
Evet, hani burada zendegiyi falan koymuş da mühim de koymayınca tereddüt ettim ama anlam olarak tabii bağlamak gerekiyordu o yüzden.
Evet.
Takriben yaklaşık olarak heme-i merdüm bütün insanlar misaferet, seyahat, seyahati dostaren severler. Bazı ez merdüm, bazı insanlar berayı dideni hanevade. Bazıları diyor arkadaşlar, bazı insanlar ya da bak insanlardan bazıları tam dil bilgisi açısından ama biz bazı insanlar dememiz daha doğru arkadaşlar. Merdüm insanlar. Berayı dideni hanevade, ailesini görmek için ve dostlarını, aşiyan arkadaş tanıdıklarını görmek için ve dustanişan, dust arkadaş, dustanişan arkadaşlarını görmek için. Tabi oraya arkadaşlarını, tanıdıklarını, ailesini görmek için bazı insanlar sefer mikonent, yolculuğa çıkıyor.
Diyebiliriz. Sefer ediyor, yolculuğa çıkıyor. Bizde daha güzel olur arkadaşlar. Bazı ha, bazıları berayı peyda kerdeni kari bihter. Bazıları daha iyi bir iş bulmak için arkadaşlar. Ve deramedi bişter. Daha fazla kazanç gelir. Deramet kazanç. Misaferet mikonent ne yapıyor? Sefer ediyor, yolculuğa çıkıyor, seyahat ediyor. İdde-i bazıları da idde-i hem bazıları da berayı tahsil için, eğitim için ve bazıları berayı gerdeşü istirahat, dinlenmek ve gezmek için, yani biraz daha tatili kastediyor. İstirahat, dinlenmek, gerdeş, gezip tozmak için sefer mikonent yolculuğa çıkıyorlar, seyahat ediyorlar. Berayı kesani. Bazı insanlar için, hangi bazı insanlar bu ki bunu niteleyecek arkadaşlar. Kesani ki dediğine göre insanlar, buradaki i de bazı insanlar. Hangi bazı insanlar? Ez karhayı tekrari her ruz haste mişevent. Her günün tekrar işinden yorulan insanlar. Yani monotonluktan, monoton insanlar demek istiyor arkadaşlar. İnsanlar için, yani hep aynı işi yapan insanlar için diyebiliriz. Doğru mu üstadım? Her gün aynı işi yapıyor ve ondan yorulmuş, bunalmış, sıkılmış. Hatta orada aslında yorulmak, sıkılmak anlamı bile düşünülebilir. Doğru mu üstadım?
Evet, monoton insana mı sıfat yapıyoruz, işlere mi? Burada bence işlere, monoton işlerden her
Ha, monoton, evet. Karhay, monoton işlerden sıkılmış insanlar için. Evet, özür, ben karhayı değil doğrudan kesaniye odaklandığım için oraya bağlayacağım diye uğraşıyorum. Doğru üstad. Monoton işlerden arkadaşlar bak. Her gün aynı işten sıkılan insanlar için yolculuk bir ruhun
gıdası.
gıdası gibidir. Misli gıdayı ruh. Hani müzik ruhun gıdası diyoruz ya arkadaşlar, öyle. Sefer kerden Yolculuk yapmak insanı ba tecrübe mikonet. Tecrübeli yapıyor arkadaşlar. Tecrübe kazandırır desek daha güzel bir insanı tecrübeli yapıyor yerine ya bak tecrübeli yapıyor da diyebiliriz. İnsana tecrübe kazandırıyor. Tabii eklerin nedir? Burada ra insanı oluyor ama çevirirken biz insana diyeceğiz o zaman. İnsana, insanlar ba misafiret, yolculukla, ba merdüm cedid, yeni insanlarla ve ba ferhenk hayı muhtelif, çeşitli kültürlerle aşina mişevent tanışıyorlar. Evet, şoden arkadaşlar şo ya da şev, onu artık şoden'i iyice bilmemiz lazım. Mişem, mişi, mişe, mişim, mişin, mişen arkadaşlar. Ben tabi söyleyişle telaffuz ettim. Mişevem, mişevi, mişevet, mişevim, mişevid ve mişevend. Bu da yazı dilindeki telaffuz arkadaşlar. Yani kolay kolay konuşma dilinde bu şimdi yapmış olduğum telaffuza rastlamazsınız. Onu da söyleyeyim. Mişe çok karşımıza gelir arkadaşlar. Mişe'nin bir de arkadaşlar yapabilir miyim, olabilir mi gibi tevanistem yerine yapsam olur mu mesela diyoruz ya bizde. Öyle bir kullanımı da var. Ona şimdilik girmeyelim isterseniz. Çünkü vakit biraz hayli geç oldu. Dirşot. Vakt dirşot. Evet. Ama önümüzdeki günlerde Muhammed Hocam bu konuda da bilgi verirseniz yıldızlara çok sevinirim.
Evet.
Evet. Mesela örneğin ba misafiret yolculukla beşehra şehirlere ve kişverhayı diğer başka ülkelere keşverha ülkeler keşver keşverhayı diğer başka ülkelere diğer arkadaşlar dige telaffuzda daha çok böyle keşverhayı dige ba gazaha yemeklerle ve libasha giysilerle zebanha dillerle ve lehçehayı şehra şehirlerin lehçeleriyle farklı lehçelerle ve keşverhayı muhtelif çeşitli ülkeler, bakın ta bu ba hepsini etkiliyor. Ülkelerle arkadaşlar tanışıyoruz. Aşina mi şevim. Aşina şöden tanışmak. Zaten bizde de var aşina, güzel bir kelime.
Şair eylemiş kader, müstesnayız ezelden, cananın cefasına aşinayız ezelden. Bir an mülaki olduk, her dem hasret kalsak da, ah ela gözlerine müptelayız ezelden demiş. Özgürce şiirlerin şairi. Evet.
Hocam şiir kitabı kaç tane yayınlandı?
Benim toplam 6 şiir kitabı, 6 kitap var. 3'ü şiir kitabı, 3'ü nesir. Diksiyondan mikrofona, lisandan insana, Yıldızların Konuşma Sanatı, Gördüğüm gibi, Anneme Yalanlar, Özgürce Şiirler ve bu okuduğum şiir de tabii dergilerde yayımlanmış bir şiir. 7. kitap Gece Yarısı Rubailerinden Yıldızlara özel oldu aşina kelimesini görünce. Evet, devam ediyoruz. Bu kısa ürün yerleştirmeden sonra bir reklam arası <laughs> vardır. Ürün yerleştirme, bu programda ürün yerleştirme kullanılır. Evet arkadaşlar, yani iyi bir şair olduğum söylenir demeyeceğim arkadaşlar. Şiir konusunda şakam yok. Yani Türk Edebiyatı'nın şu an yaşayan önemli şairlerinden biri olduğunu <laughs> zanneden birisiyim. Ya da öyleyim. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Yani. Evet.
Ben de öyle düşünüyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum Üstad. Kulağa hoş geliyor değil mi? Okuduğum rubayinin edebi değeri.
Evet, evet.
Evet. İnşallah gece yarısı rubailerini Farsçaya çevireceğiz Muhammed Hocam'la beraber arkadaşlar.
İnşallah.
Evet, devam ediyoruz. Mi fehmim arkadaşlar. Fehmiden anlamak, mi fehmim de anlıyorum. Anlıyorum. Anlıyoruz mu değil. Fehmidem fehmim. Anlıyoruz mu diyeceğim.
Evet.
Diyeceğiz. Mi fehmim. Sonunda im olunca arkadaşlar fehmidem fehm oluyor. Geniş zaman kökü. Fehmem, fehmi, fehmet, fehmim, fehmit, fehment. Doğru mu üstad?
Evet.
Ama geçmiş zamanda çekecek olursak arkadaşlar fehmidem, fehmidi, fehmit, fehmidim, fehmidit, fehmident.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Anlıyorum. Anlıyorum. Orada sanki bir ki eksik. Fehmi, mi, feh, mi, fehmim ki. Değil mi üstad?
Tam öyle. Orada anlıyoruz.
Evet.
Ne anlıyoruz? Çiğ'den sonra orada bir çiğ lazım.
Evet.
Anlatayım.
Arkadaşlar yani dille tabii çok iştigal olunca hemen orada dil bilgisi olarak bir şey düştüğü zaman falan hissediyorsunuz. Bakın cümlenin devamını görmeden mi fehmidim anlıyorum. Zaten Türkçe'de gerçi bizde anlıyorum ki her zaman ki gelmez ama hani o dile aşina olduğunuz zaman tabii bunlar kendiliğinden geliyor arkadaşlar. İnsanlar der cahayı muhtelif çegune zendegi ve karmi konent. Evet, insanlar anlıyoruz ki insanlar arkadaşlar çeşitli yerlerde nasıl yaşıyor ve çalışıyorlar.
Evet.
Ve abu hevayı şehra ve kişverhayı dige çegunest. O. Bak şöyle arkadaşlar, aslında bunun, bak bunu anlıyoruz. Neyi anlıyoruz? Bak burada şöyle diyeceğiz. Başka ülkelerin ve şehirlerin ikliminin çegune nasıl olduğunu ve arkadaşlar insanlar
Çeşitli
çeşitli yerlerde, insanların çeşitli yerlerde nasıl yaşayıp çalıştıklarını anlıyoruz.
Evet.
Evet. Çegune arkadaşlar, gune çeşit. Çe de ne? Ne çeşit? Yani nasıl? Öyle düşünün.
Nasıl?
Çetor gibi bir şey arkadaşlar. Yani değil mi? Çetorla eş anlamlı diyebilir miyiz üstad?
Evet, eş anlamı ama çetor günlük hayatta çok kullanılıyor. Çegune yazılımda daha çok.
Evet, yazı dilinde. Evet, tamam. Teşekkür ederiz. Fayda hayi sefer. Arkadaşlar, seyahatin faydaları saymakla bitmez. <laughs> Yani hayli ziyadest. <laughs> Yani güzel bir tercüme olmaz mı üstad böyle, değil mi? Hayli ziyadest. Nedir? Yok, seyahatin faydaları saymakla bitmez.
Evet, evet.
Nevisen de evet, bir şey mi ekleyeceksiniz üstadım?
Hayır, devam edelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Nevisendeha arkadaşlar. Neveşten nevis yazmak, nevisendeha yazarlar ve şairan arkadaşlar, o biliyorsunuz bizlerden bahsediyor.
<laughs>
Berayı be dest avordeni tecrübe hayı cedid. Bedest avorden arkadaşlar, avorden arkadaşlar getirmek. Eline bedest, dest, el, eline getirmek. Yani bir kazanç sağlamak, tecrübe kazanmak diyebilir miyiz üstad?
Elde etmek, evet.
Evet, elde etmek. Yani tecrübe elde etmek. Tabii biz de tecrübeyle kazanmak. Tecrübeler diyor zaten. Yeni tecrübeler kazanmak için yazarlar, şairler sefer mikonent yolculuğa çıkıyorlar. Örneğin Dastanhayı Zibayi Gülistan. Örneğin Gülistan'ı Sadi. Sadi'nin Gülistan'ının güzel hikayeleri netice-i tecrübe hayi sefer hayi en şairi bozork be cahayı muhtelifet. O diyor ki çeşitli yerlere bu büyük şairin
Seferlerini.
seyahatlerinin, tecrübelerinin neticesidir.
Evet, evet.
Evet. Sonucunda yani bu seyahatleri yaptı, sonra Gülistan'dan güzel hikayeler yazdı diyor arkadaşlar. Evet, bugün bu metnimiz biraz kısaymış. Gülistan'ı Sadi arkadaşlar bu da. Sadi'nin Gülistan'ı falan hepsi var arkadaşlar bizde bakın. Evet, neymiş? Evet, Sadi orada galiba, neyse. Hafız Divanı'nı gördüm. Evet, Hafız Divanı'nı göstereyim mi en azından? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz var ya, çok yani ciltleri çok güzel bunların. Evet. İşte bu da arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz da Külliyatı Sadi. Evet. Orada tabii farklı bir yazı. Burada Farsçası burada. Evet, herhalde o kitap aynı kitap mı yoksa bizdeki bu? Ama değil, onun tarzı farklı.
Evet üstadım, çok teşekkür ediyorum bize gecenizi ayırdığınız için. Arkadaşlarımız belki gündüz seyredecek ama biz birimiz arkadaşlar yıldızların şairi, diğerimiz de yıldızların yazarı <laughs> olarak. <laughs> Evet. Muhammed Hocam, ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben yıldızlara teşekkür edeceğim. Size de teşekkür ediyorum. Kaydı durduracağım. Biz tabii biraz sohbet ederiz arkadaşlar Muhammed Hocamızla, ondan sonra kapatırız.
Evet, bu metinde ekleyeceğim bir şey yok. Kapatabiliriz. Arkadaşlara hoşça kal diyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.